Hindistan'ın kuzeyinde pazar günü meydana gelen tren kazasında ölü sayısı yüz onu geçti. En az yüz elli kişi de yaralandı. Kanpur kenti yakınlarında raydan çıkarak devrilen trenin enkazında çok sayıda yolcunun sıkıştığı bildirildi. Kaza bölgesine yaklaşık otuz ambulans sevk edilirken arama kurtarma çalışmalarına kazazedeler de destek veriyor. Burada çok insan var. Bir kadın, bir çocuk ve yaşlı bir adam hala hayatta. Kazayla ilgili soruşturma devam ederken Hindistan Başbakanı Narendra Modi sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamada olaydan duyduğu üzüntüyü dile getirdi. Yaşadıkları korku dolu anları paylaşan yolcularsa büyük bir gürültüyle uyandıklarını söylüyor.
रात में सोई थी तो भड़ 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 हुआ, सब सब टकराया उसमें गाड़ी के अंदर में।
Uyuyordum ve ansızın çok gürültülü bir ses duydum. Başımı vagonun içinde sağa sola çarptım.
तो मैंने देखा इधर सब गाड़ी पलट गई।
Birçok vagonun ters döndüğünü gördüm.
तो उधर देखा सब रो रहे, चिल्ला रहे, तो मैंने उठी, उठ कर फिर बाहर निकल के भागी।
İnsanlar ağlıyordu, çığlık atıyordu. Kalktım ve kendimi dışarı attım. Modi hükümeti demir yollarının modernizasyonu için beş yıl içinde yüz otuz yedi milyar dolar yatırım yapma sözü vermişti. Hindistan'da bugüne dek meydana gelen en kanlı demiryolu kazasında sekiz yüz kişi yaşamını yitirmişti.